Bu nasıl çakılmış da oraya?
Tunceli'deki helikopter kazasında şehit olan polis memurlarından Çandaş Kaplan ve Hasan Yıldırım'ın Malatya'daki baba ocaklarına acı haber verildi. Askeri yetkililer tarafından her iki şehidin ailelerine acı haber verildi. Şehit polis Candaş Kaplan'ın Battalgazi ilçesi Hacı Abdi Mahallesi Ancarlı Sokak Uludağ Yapı Kooperatiflerinde oturan babası Mustafa ve annesi Gülbahar Kaplan'a acı haber verildi. Şehit Candaş Kaplan'ın acı haberini alan baba Mustafa Kaplan'ın Akçadağ Belediyesi'nde CHP'li meclis üyesi olduğu ortaya çıktı. Haberin ardından CHP İl Başkanı Enver Kiraz da aileyi ziyaret ederek başsağlığı diledi. Acı haberin ardından ailenin Tunceli'ye hareket ettiği öğrenildi.
Candaşgil iki kardeşti.
İki kardeşti.
Evet.
Bir kardeşi asker mi?
Büyük kardeşi askerde şu anda. Çağdaş o da. Candaş da daha yani geçen yaz gitmişti Tunceli'ye. Daha bir yılını bile doldurmadan böyle bir acı bir haber aldık.
En son ne zaman gelmiş ya da aramış mı?
Geliyordu. Yani arada bir gelirdi. Yani ailesini hiç ihmal etmiyordu. Yani fırsat buldukça şeyden yani hafta sonları ailesini ziyaret etmeye mutlaka geliyordu. En sonunda yaklaşık tahminim yani bir ay evvel gelmiştir. Görüşmüştük kendisiyle. Baba, anne şu anda hepsi oradalar.
Hepsi gitti. CHP meclis üyesi değil mi baba?
Babası evet Akçadağ'da CHP meclis üyesi.
Akçadağ.
Şehit polis Hasan Yıldırım'ın annesi Melika ve babası Fuat'a da acı haber yetkililer tarafından ulaştırıldı. Gaziantep'te olay yeri inceleme görevlisi olarak görev yapan Hasan Yıldırım'ın kısa süre önce özel harekat polisi olduğu ve geçici görevle Tunceli'ye gönderildiği öğrenildi. 25 yaşındaki Yıldırım'ın 4 yıllık polis olduğu ve bekar olduğu belirtildi.